Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Murat. Bugün sizler için keyifli, eğlenceli ve bol hareketli bir antrenman programı hazırladım. Evde yapabileceğiniz bu antrenmanları her gün yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Birinci egzersizimiz için bacaklarımızı biraz açtık. Geriye doğru oturdum. Kolları geriye, ileriye doğru uzattım ve burada bir dairesel bir hareket yapıyorum. on beş tekrar için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Güzel. Bu üst gövdemizi çalıştırdı. Şimdi, şimdi ikinci egzersizimize geldik. İkinci egzersizimizde yine bacaklarımızı açtık. Eller başımızın arkasında olsun. Öne doğru eğiliyorum ve yükseldim. Burada mümkün olduğu kadar kamburlaşmadan öne doğru eğildim ve yükseldim. on tekrar yapacağız bunu. Ve iki. Ve üç. Ve dört. Ve beş. altı. yedi. Son üç tekrarımız. Son iki. Ve son tekrar. Uh, burada biraz belimizi çalıştırdık ve yine alt gövdeyi çalıştıran egzersiz oldu bu. Şimdi sırada yana doğru bacağımızı açtık. Ortaya geldim ve diğer tarafa. Bir sağa, bir sola. Bir sağa doğru ve bir sola. Bunu sekiz tekrar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son tekrar sekiz. Diğer tarafı unutma. Güzel. Şimdi biraz dinlenelim. Huh. Bacakları salladık, salladık. Şimdi üst gövdeye çalışan bir egzersize geldik. Ne yapıyorum? Yüzüstü yatıyorum. Alın hafif yerde. Kolları uzattım ve kendime doğru çekiyorum. Çekerken alın hafif yerden yukarı doğru kalkıyor. İleriye doğru uzan ve çek. Uzan ve çek. on tekrar. Ve iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son tekrar. Güzel. Eller yerde ve dinlenme pozisyonuna geliyoruz. Bir on saniye bekledik. Çünkü burada belimiz çalıştı. Uh. Arkadaşlar, bugünkü antrenmanım sona erdi. Düzenli bir yaşam için mutlaka hareket edin. Evde hareket etmeye devam.